Şuradaki Yusuf abi galiba. Şu mavi şey ne? Ha, arabanın... Ha, geçiyor, biri geçiyor. Bak motosikletmiş bu la ben. Var ya. Evet oğlum, evet sen de güneşleniyorsun ha? Hı. Bak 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 kim geliyor bak. Kim geliyor, kim geliyor, leyli leyli ya. Bugün şimdi elim donmuyor pek, biliyor musun? Güneş ısıtıyor. Çoktan şimdiye kadar sızlamıştı. Sızlamıyor. Bir garip Yasemen. Miydi o, neydi? Hayır. Öyle mi? Yok. Hı hı. Hadi eşlik et bana. Ben de sen. Yapabilir misin?
İnleyen nağmeler ruhumu sardı. Bir.